Evet, Siemens I Q üç yüz kurutma makinesindeyiz. Şu an kompresör devrede. Cihazımızın sorunu hemen çalıştıktan bir beş dakika sonra hemen üç dakikalara düşüp beş dakikalara düşüp daha sonra kendini programını bitirmesi problemiydi. Şu an cihazımızın gerekli işlemlerini yaptık ve artık yaklaşık on dakikadır çalışmasına rağmen bir anda üçe, üçüncü dakikaya veya beşinci dakikaya düşmeyip devam ediyor. Kullanıcımıza hayırlı olsun. Böyle videoların devamını ve bilgilenmeyi istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım.